Evet arkadaşlar, Oto Tamircim kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir video yapmak ihtiyacı duydum. Ee, dükkanımın, makinalarımın yerlerini değiştirdim. Yeni bu tip sanayi tipi kadayıf makinesi aldım. dört metre çapında. Bu diğer iki makinam eskiden bu taraftaydı. Bu tarafa taşıdık hatlarını falan, doğalgazını. Bu yeni aldığım makina dört metre çapında sanayi tipi kadayıf dökme makinesidir. Bunda işte ikinci el aldık, kurulumunu yaptık. Bu doğalgazlarını bağlattık. Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Ee, bu tip bir makine alıyorsanız önce güzel bir usta bulun. Ondan sonra doğalgazını hafife almayın çünkü sade on, on bin ile on beş bin arası doğalgaz masrafınız olacak. Çünkü normalde bu ocaklar yirmi bir milibar ile çalışıyor gaz olarak. Yani normal bir daire sayacı diyeyim. Ama bunda saatinizi yükseltmeniz, sanayi tipi bir saat taktırmanız, re-, regülatör, şatof gibi kullanılan malzemeler var. Doğalgaz biraz pahalıya geliyor. Kısaca bu makineden bahsedeyim. Makine dört metre çapında. Şöyle. Kendi otomatik döner. Şurada altlarda gaz ocakları var. bir, iki, üç, bir de karşıda dört. Şu gördüğünüz makinenin silgisidir. Bunu çalıştırdığınızda tepsiyle beraber çalıştırın. Biz kazanı buraya monte ettik. Normalde kazan biraz daha uzakta olur. Oradan şu boruyla kılıfın içine hamuru alırsınız. Kılıfı açtığınızda da dökmeye devam edersiniz. Bu makinalarda, eee, şöyle söyleyeyim. Bir tane şuradaki motora sürücü gerekiyor. Yani tepsi için. Bir tane, e, silgiye sürücü gerekiyor ama silgi bakayım. Evet, silgi normal iki yüz yirmi ile çalışıyor. Onda sıkıntı yok. Bandımız var bir tane konveyer band. Bir iki metre, iki buçuk metre boyunda. Buna bir sürücü gerekiyor. <clears throat> Şu şekilde.
Bu bantların bezleri bin beş yüz lira falan bir fiyat verdiler bana. Ee, buraya bir tane fan koyuyorsunuz. Ha, bandınız daha uzun olsa bir, bir, bir tane daha fan koyabilirsiniz. Şöyle bir salyangoz fan koyuyorsunuz. Buradan havayı üfleyerek bandın üstüne giden malı dağıtıyor. Ben size bir çalıştırayım. Tepsinin dönüş hızını buradan ayarlıyoruz. Bu da silgimiz. Ve aynı zamanda bantla çalıştığında otomatik olarak kadayıf üretmeye başlıyorsunuz. Yalnız bu işte, e, bu normal döktüğünüz kadayıflar gibi değil bunun çalışma sistemi. Bu biraz daha, e, meşakkatli bir iş. Bunun hamuru, unu çok farklı. Özsüz undan yapılıyor. E, ilerleyen videolarımda onları da size anlatacağım. Yani bunları genelde böyle kasalara dolduruyoruz. Çünkü buradan devamlı bir üretim geliyor. Burada dolum yapan arkadaş burada oturuyor. Malı kasanın içine yayıyor. Sonra diğer boş kasaya alıyor. Gaz ocaklarınız sarı yanmamasına dikkat edin. Artı şöyle fan tarzı şeylerle içerideki, çünkü bu çalıştı mı içerisi bayağı, bayağı bir sıcak bir hal alıyor. Genelde şunun yanına bir tane daha mikser koyuyorlar. Şuraya, yani bunu şöyle yukarıda düşünün. Bunun gibi. Bunda kadı-, e, hamur yapılıyor. Buna boşaltılıyor. Buradan makineye gidiyor. Bunların fiyatları en son bir fiyat aldığımda yüz elli bin civarıydı. Bunların bakır kaynakları çok önemli. Bakır kaynakları şöyle yırtılabiliyor. Ee, çünkü aldığımız makina ikinci el bir makina. Ee, bunlar başınıza gelebilir. Tepsinin dönüşünde güzel bir terazide olması gerekiyor. Yani kılıfa bir üç santim oynama payınız var yukarı aşağı. Ondan fazla olduğu zaman, e, ürünü bozuk çıkarabiliyor. Yani yeni kurduğumuz makine de böyle. Sanayi tipi. Bunlar da normal. Gene Altuntaş'ın bir yirmilik bir onluk ocakları. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenilerinizi bekliyorum. Videoların devamı için Oto Tamircim kanalınızı de, kanalını izlemeye devam edin.